Cumhuriyetimizin 100. yılını Türkiye Yüzyılı ülküsüyle başlattığımız büyük atılımın sembolü haline getirmek istiyoruz. İki asırlık demokrasi tarihimizin en köklü yönetim sistemi reformlarından olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini Türkiye Yüzyılı'nın girizgahı ve garantisi olarak addediyoruz. Bu anlayışla Cumhurbaşkanlığı olarak İletişim Başkanlığımızın koordinasyonunda kapsamlı bir 100. yıl kutlama programı oluşturduk. Milletimize son iki asırda yaşadığımız kayıpları ve kazanımları hatırlatacak, ülkemize son 20 yılda nasıl çağ atlattığımızı gösterecek, Türkiye 100 yılı iddiamızı tüm boyutlarıyla ortaya koyacak bu programı 100 yılın işini 20 yıla sığdırdık şiarıyla hayata geçireceğiz. Böylece Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına yeni bir şevkle, yeni bir dinamizmle, yeni bir heyecanla başlamayı umut ediyoruz. Gençlerimize emanet edeceğimiz 2053 vizyonundan sonraki hayallerimizi ise Malazgirt Zaferi'nin birinci yılına atfettiğimiz 2071 vizyonumuzla taçlandıracağız. 2071 vizyonunu da bizden sonraki nesiller ete kemiğe büründürecek, altyapısını hazırlayacak, hedeflerini oluşturacaktır.
İnançla başlayıp, milletine güvenerek yola çıkınca, engel tanımayıp geleceğe yürüyünce, ülke sevdasıyla geceni gündüzüne katıp aşkla, yorulmadan çalışınca, iç güvenlikten savunmaya, kültürden spora, altyapı ve ulaşımdan yaşanabilir yeşil şehirlere, e-devlet hizmetleri ve eğitimden sağlıkta büyük dönüşüme, teknoloji ve sanayiden enerjiye, ihracattan güçlü dış politikaya yapılamaz denilenleri yaptık, ilklere imza attık. 100 yılın işini 20 yıla sığdırdık.